Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü genel matematik dersimiz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Troya Kültür Merkezi'nden yapılmaktadır. Bugünkü konumuz kitabımızın 5. ünitesi olan limit, süreklilik ve türev konusudur. Önce limit konusunu işleyeceğiz. Limit denilince aklımıza ne geliyor? Ya kredi kartı limiti ne de hız limiti, değil mi? Bu her ikisi de üst sınırı temsil etmektedir. Matematikte limit ise bu iki konudan da farklıdır. Şimdi kısaca ondan bahsedelim. X limiti bir yaklaşma problemi olarak görebiliriz. Örneğin şuraya baktığımızda x değerleri 3'ten 2'ye doğru yaklaştırdığımızda, bakın şuradaki tabloda 3'ten 2'ye doğru yaklaştığımızda x kare değerleri kaça yaklaşmaktadır? 4 değerine yaklaşmaktadır. Biz buna 2'ye sağ taraftan yaklaştığını ifade ediyoruz. Yani pozitif yönden yaklaşma diyoruz. Yine 2'den küçük değerler olarak düşündüğümüz bir değerinden 2'ye yaklaştırdığımızda ise gördüğünüz gibi yine x kare ifadesi kaça yaklaşmaktadır? 4'e yaklaşmaktadır. Buna da biz negatif yönden yaklaşma diyoruz. Tabloda görüldüğü gibi x değeri 2'ye negatif yönden yaklaşma dediğimizde üzerine eksi koyuyorsunuz. Yaklaştığımızda x'in karesi ifadesi 4 değerine yaklaşmaktadır. Yine aynı şekilde x 2'ye sağdan yaklaştığında x kare ifadesi yine 4'e yaklaşmaktadır. Bu durumda şu şekilde ifade edebiliriz.
X değeri 2'ye hangi değerden yaklaşırsa yaklaşsın, hangi taraftan yaklaşırsa yaklaşsın, yine x 2'ye yaklaşırken x kare 4'e yaklaşıyor diyebiliriz. Şimdi sizlere bunu ifade edebilmek için şöyle diyorum. X kareyi x'in karesi, x değişkeninin karesiyle eşleyen bir f r'den r'ye fonksiyonu tanımlayabiliriz. Bakın, bir x r'den r'ye fonksiyonu tanımlayabiliriz. Eğer r'den r'ye fonksiyonu bu şekilde tanımlarsak o zaman bizim x 2'ye yaklaşırken fonksiyonumuz fx 4'e yaklaşmış oluyor. Bakın buradaki artık değişiyor. X 2'ye yaklaşırken x kare 4'e yaklaşıyor demiştik. Şimdi ise x 2'ye yaklaşırken fx fonksiyonu 4'e yaklaşıyor diyoruz. Bu durum limit kavramını oluşturuyor. Yani x eşittir 2 noktasındaki fonksiyonun limiti 4'tür denir. Evet, 4'tür denir. Ve şu şekilde gösterilir. Limit x 2'ye yaklaşırken fx o da eşittir limit x 2'ye yaklaşırken x kare eşittir 4 biçimde yazılır. İşte limit kavramını bu şekilde kısaca ifade ediyoruz. Bu limit kavramını sezdirdikten sonra sizlere şimdi limit tanımını grafik üzerinde göstermek istiyorum. Bakın, limit tanımını grafik üzerinde göstermek istiyoruz. Fx fonksiyonu x0 ve fx0 L. Şimdi limit bir yaklaşma problemi olmasından bahsetmiştik. Arkadaşlar hiçbir zaman x eşittir x0 noktasında limit bulunmaz. X0 noktası civarındaki değerlerin limiti araştırılır. Yani yaklaşma problemi olduğu için şu şekilde ifade ediyoruz. X0'a soldan yaklaşırken ki fonksiyon davranışını incelediğimizde bakın gittikçe L değerine soldan yaklaştığını görüyorsunuz. Bakın x x0'a soldan yaklaştığındaki limit değerleri neye yaklaşmaktadır? L değerine yaklaşmaktadır. Aynı şekilde x değerlerini sağdan yaklaştırdığımızda, yani pozitif yönden yaklaştırdığımızda bakın Yine fonksiyon değerleri de neye yaklaşmaktadır? L değerine yaklaşmaktadır. Ve bunu şu şekilde açıklıyoruz. Diyoruz ki limit x x0'a yaklaşırken fx fonksiyonun değeri L'dir diyoruz. İşte limit tanımını grafik üzerinde bu şekilde tanımlamış oluyoruz. Şimdi tabii ki her zaman fonksiyon davranışı aynı olmayabiliyor. Yani sağdan veya soldan yaklaştığında aynı değerleri bulamayabiliyorsunuz. Örneğin yine hemen şu görmüş olduğumuz grafikte küçük bir değişiklik yapacağım. Bakın küçük bir değişiklik yapacağım. Bu kez şu şekilde grafiği çizeceğim. Bakın, küçük bir değişiklik yapıyorum. Bu şekilde grafiği çiziyorum. Şimdiki iyi bakın. Bu kez x soldan yaklaşırken ki limit değerleri L1 değerine yaklaşırken fakat sağdan yaklaşan yani negatif pozitif yönden yaklaştığında ise gördüğünüz gibi limit değerleri L2 değerine yaklaşmaktadır. Yani farklı bir değere yakınsamaktadır. Bu farklı değere yakınsaması demek fonksiyonun limitinin olmadığını gösterir. Eğer x değerleri x0'a sağdan ve soldan farklı fonksiyon değerlerine yaklaştığında L1 eşit değildir L2 olduğunda fonksiyonun limiti yoktur. Fonksiyonun limiti yoktur denir. Limit noktasal bir kavramdır. Hep daima x0 civarındaki değerleri alırız. Hiçbir zaman x eşittir x0 noktasını almayız. Şunu hemen belirteyim. Fonksiyon tanımsız olabilir. Ancak limiti var olabilir. Yani tanımsız olması limitinin olmadığını göstermez. Bir fonksiyon tanımsız olsa da limitinin varlığından söz edebiliriz. Şimdi limitlerin özelliklerini de kullanarak size limitlerle ilgili örnekler vermek istiyorum. Limit, birinci örneğimiz x 2'ye yaklaşırken x kare eksi 5x artı 4 fonksiyonun limitini alalım. X gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. X gördüğümüz yere 2 yazdığımızda 2'nin karesi eksi 5 çarpı 2 artı 4 o da eşittir 2 kere 2 4 eksi 2 artı 2 olarak bunun değerini hesaplamış oluyorsunuz. Bir başka limit örneğini verelim. Limit x 3'e yaklaşırken x kare eksi 9 bölü x eksi 3 fonksiyonun limitini bulalım.
Şimdi x gördüğümüz yere 3 değerini yazdığımızda fonksiyon 9 eksi 9 bölü 3 eksi 3 yani 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşılaşıyoruz. Yani limitin her zaman karşımıza bir reel sayı olarak çıkmayabilir. Burada olduğu gibi 0 bölü 0 şeklinde bir sonuçla da karşılaşabilirsiniz. 0 bölü 0 gibi bir sonuçla karşılaştığımızda o zaman diyoruz ki limit bir belirsizlik ifade eder. Limitlerde belirsizlik ifade edince bunu çözümlememiz gerekir. Yani limitini hesaplamamız gerekir. Eğer biz burada olduğu gibi iki polinom bölümü biçimde verilen limit ifadelerinde çarpanlara ayırarak bunun değerini ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Limit x 3'e yaklaşırken hemen iki kare farkı olarak bunu düşünüyoruz. X eksi 3 çarpı x artı 3 bölü x eksi 3. Burada x eksi 3'ler sadeleştiriyoruz. X gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 6 değerini elde etmiş oluyoruz. Yine bir diğer örneğimiz limitlerle ilgili. Bu kez burayı silelim, değerlendirelim. Arkadaşlar bakın limit her zaman söylediğimiz gibi bir yaklaşma problemidir. Bir de bir fonksiyon içerisinde bir noktada limit olmadığında diğer noktalarda limitin olamayacağı anlamına gelmez. Yani bir fonksiyonun bir noktada limiti var ama diğer noktalarda limitin olup olamayacağını bilemeyiz. Olur da olmayabilir de. O zaman ne yapmamız lazım? Bunu araştırmamız gerekiyor. Şimdi bir başka örnek yapıyoruz. Üçüncü olarak f r'den r'ye y eşittir fx, x büyük eşittir eksi 2 iken 3x artı 1 x eksi 3, x küçüktür eksi 2 ise. Sorumuz şu: x eşittir eksi 2 noktasında limitini bulunuz. Evet, sorumuz bu. X eşittir eksi 2 noktasında limitini bulunuz. Şimdi gördüğümüz fonksiyon bir parçalı fonksiyondur. Parçalı fonksiyonların limitlerini araştırırken daima sağdan veya soldan limitine bakılır. Yani şöyle ifade ettiğimizde bunun limitini alırken bakın bir pozitif yönden yaklaştığındaki fonksiyon limitini alacağız. Bir de negatif yönden yaklaştığındaki fonksiyon limitini alacağız. Limit x eksi 2'ye sağdan yaklaşırken yani pozitif yönden yaklaşırken fonksiyon ifademizi 3x artı 1 olarak alıyorsunuz.
X gördüğümüz yer eksi 2 yazdığımızda 5 değeri. Bir de soldan yaklaştırarak limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken x eksi 3 eşittir eksi 5 olarak bunun değerini buluyoruz. Gördüğünüz gibi sağdan ve soldan limitler birbirine ne çıktı? Eşit çıktı. Ne demiştik biz? Sağdan ve soldan limitler aynı değere yakışıyorsa o zaman diyoruz ki bu fonksiyonun x eşittir eksi 2 noktasında limiti vardır diyoruz. Evet, bir diğer örneğimiz, limitlerle ilgili son örneğimiz. Şurayı siliyorum. F r eksi 0'dan r'ye fx eşittir 1 bölü x fonksiyonunun x eşittir 0 noktasındaki limitini araştıralım. Şimdi bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasındaki limitini araştırırken önce basitçe, kabaca bu fonksiyonu grafiğini çiziyorum. Bakın kabaca hızlı biçimde bu fonksiyonun grafiğini çiziyorum. X'in sıfırdan büyük değerleri için fonksiyon eğrimiz bu. X'in sıfırdan küçük değerleri için de fonksiyon eğrimiz budur. Şimdi x değerlerini sıfıra, bakın x eşittir 0 noktasındaki limitini istediğimiz için x değerlerini sıfıra yaklaştırırken sıfır değerine bakın y değerleri yani fx değerleri de çok sayılar büyüyor. Gördünüz mü? Evet. Gittikçe çok sayılar büyüyor. Burada da tam tersi, bakın bu kez soldan yaklaştırdığımızda sıfıra x değerlerini bu kez de sayılar çok küçülüyor. Dikkat ederseniz. Bakın sayılar çok küçülüyor. Biz bunu kısaca şöyle ifade ediyoruz. Diyoruz ki x sıfıra sol taraftan yaklaştığında fonksiyon ifadesi sonsuza, yani 1 bölü x ifadesi sonsuza artı sonsuz, eksi sonsuza yaklaşıyor. Sağdan yaklaştığında ise x sıfıra bu kez fx ifadesi 1 bölü x artı sonsuza yaklaşıyor. Bunu limit olarak ifade ettiğimizde limit x sıfıra soldan yaklaşırken 1 bölü x eşittir eksi sonsuz, limit x sıfıra sağdan yaklaşırken 1 bölü x eşittir artı sonsuz olarak bunu ne yapmış oluyoruz? Göstermiş oluyoruz. Birbirine eşit mi? Eşit değil. O zaman ne diyorsunuz? Bu fonksiyonun limiti yoktur diyoruz.
Sizlere kısaca limit kavramını vermeye çalıştık. Bunlarla ilgili problemlerinizi kitabımızın sonundaki alıştırmaları çözerek pekiştirebilirsiniz. Şimdi sizlere limit kavramıyla bağlantılı olan süreklilik kavramını vermek istiyorum. Limitle süreklilik çok yakın ilişkilidir. Hatta şöyle diyebilirsiniz, süreklilik kavramı bir limit problemidir şeklinde de ifade edebilirsiniz. O zaman süreklilik kavramı bir limit problemi ise bu sürekliliğin tanımında kısaca şöyle yapabiliriz. Tanım diyoruz. A alt küme R, F A'dan R'ye fonksiyonu tanımlansın. X0 eleman A için eğer fonksiyonun x0 noktasındaki limitinin değeri, bakın x0 eleman A için fonksiyonun x0 noktasındaki limitin değeri fonksiyonun o noktadaki değerine eşit ise biz diyoruz ki bu fonksiyon sürekli fonksiyondur diyoruz. Bunu kısaca hemen şöyle ifade ediyorum. Diyorum ki limit x x0'a yaklaşırken fx'in limiti L olsun. L olarak ifade etmiştik daha önce. O da eşittir fx0 olarak eşit olduğunda, yani fonksiyon limitinin değeriyle fonksiyonun o noktadaki değeri birbirine eşit olduğunda diyoruz ki fx fonksiyonu sürekli bir fonksiyondur diye nitelendiriyoruz. Yalnız süreklilik kavramı limit gibi bir noktasal kavram, sadece bir noktasal kavram değildir. Aynı zamanda bir aralık ifade eder. Mesela çoğunlukla biz fonksiyonları ne yaparız? İşte eksi sonsuzla 1 aralığında fonksiyon süreklidir dersiniz. Veya 2 ile 3 aralığında fonksiyon süreklidir dersiniz. Yani limitte olduğu gibi sadece bir noktaya bağlı değil, bir aralığa bağlı olan bir kavramdır. Şimdi aralığa bağlı olan kavram olduğundan dolayı bazı fonksiyonların sürekliliklerini incelerken fonksiyonun özelliklerinden yararlanırız. Bakın en basitinden şöyle bir örnek vermek istersek f R'den R'ye fx eşittir e üzeri 3x fonksiyonu. Bu bir üstel fonksiyondur. Daha önceden biliyorsunuz. Üstel fonksiyonlar daima her x eleman R için e üzeri 3x büyüktür 0'dır. Yani üstel fonksiyonu tanımsız kılabilecek bir x değeri mevcut değildir. Öyleyse biz buna üstel fonksiyon olduğu için üstel fonksiyon için diyoruz ki bu ifade, bu fonksiyon her x eleman r için süreklidir diyoruz. Bakın sadece fonksiyon özelliği. Aynı şekilde polinom fonksiyonlarla da aynı biçimde ifade edebiliriz. Şimdi süreklilikle ilgili bir başka örneğimizi yapalım. Fx eşittir Mutlak değer x fonksiyonunun x bölü x fonksiyonunun x eşittir 0 noktası.